Arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta konuşacağız. Biliyorsunuz ki Brawl Stars e, çok oynanan bir oyun ve yeni karakterle konuşacağız. Evet, yeni karakter çıkıyor. beşinci sezon arkadaşlar. Böyle bir karakter çıkacakmış. Ben duymuştum. Ve öyle bir karakter olacağını duydum beşinci sezonda. Ve bu beşinci sezonda arkadaşlar uzaya gideceğiz. Yani bildiğimiz uzayda falan oynayacağız. Yani o yüzden bunu böyle yaptım. Brawl Stars'ta zaten çok konuşuluyor. Yani karakterler, seçimler falan. Ve yeni karakterimiz çıkıyor. Yani bu karakterimiz çıkacaktır yakın bir zamanda arkadaşlar. Bu karakterle öncelikle dış görünüşü derseniz bir korsan, bu belli şeyden, yani şurasının bandajından belli. Albay gibi bir şapkası vardı. Mor rengi ve pati izi vardı. Ha, yalnız bu arada bunun kendisi köpektir. Haberiniz olsun. Ayrıca şurada emojileri de var. Herhalde emoji de artık nedir bilmem, yeni emoji mi diye. Ee, bir dakika. Ve burada bunun şeysi var. Bunu anlayamadım ben. Yani artık bunu anlayamadım. Yani yeni şeyler var. Ama tabii bunun yanında yeni şeyler gelecek mi? Hani bir şeyler. Evet. Poco e, herhalde gelecek diye biliyorum. Spike'ın kostümü gelecek mi? Spike'ın kostümü değildir aslında. Onun fotoğrafı bende vardı da. Şimdi hemen e, bulup getireyim fotoğrafı. Yani fotoğrafı vardı onun bende. Yani şimdi yükleyeceğim işte arkadaşlar fotoğrafını. Ama Spike değil diye biliyorum. Adı ne bilmiyorum. Siz artık yazarsınız Spike mı diye bilmiyorum. Brawl Stars'tan. Hadi ona geçelim. Evet, geri geldim. Ve işte karakterimiz böyleymiş. Ha, daha fazla Brawl Stars videosu istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ee, bir de arkadaşlar abone olmayı da unutmayın. Ee, bu sayede ilk hmm, ilk videodan siz haberdar olacaksınız. Zil işaretime basarsanız. Öncelikle bu karakterimiz Dark Lord Spike'mış. Kostüm herhalde.
Ee, şurada bir belli yani rozeti var. Brawl Stars'ta artık yani açmış kendisini. Dediğim gibi kendisi uzayda geçecek. Zaten şuralardan belli. Aydayız. Galaksi var. Galaksi dediğim işte anladınız siz. Ee, ayrıca şurada bir şey var. Gezegen gibi. Elleri nasıl? Bir de şu işaret ne olduğunu bilmiyorum. Yani arkadaşlar siz bu işaretin ne olduğunu bana söyleyin. Çünkü hakikaten bunlar ne? Rozet mi? Bir şey mi? Ee, şimdi eğer geçecek olursak e, Brawl Stars'ın yapımcı videolarına. Yani ne zaman çıkacak, hani bilgi verecek ve ona geçelim. Evet, girdik arkadaşlar. Yani e, bunlar bilgi var. Var. Ama merhaba Brawl Talk'a ve yılın ilk güncellemesine hoş geldiniz. Yani bu ana şey. Yani Brawl Talk niye deniliyor onu bilmiyorum. Başlatalım videomuzu, izleyelim.
Brawl Talk and to the first update of the year.
Now, Ryan, what the heck are you doing?
Well, Danny, I'm so glad you asked, because in this update, we are going to space!
Bakın dediğim gibi yeni güncellemede uzaya gidiyoruz. Yani e, bunu bize belirtmişti.
Now suit up.
Not again.
Perfect. Are you ready?
Four, three.
Here we go!
Uzaya çıkıyorlar işte gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Hello and welcome to Season five, Space Cats.
And we are releasing our named
First cat brawler Kit. Uh-oh, it seems we got a replacement.
It seems that the new Brawler Kit has been replaced by Colonel Ruffs! Star Force.
İşte gördüğünüz gibi beşinci sezon.
Colonel Ruffs is the colonel of the Star Force spaceship.
Oho, Kanayan Rus.
He is a master strategist, our newest chromatic brawler, and a dog?
Mermi atıyor. Ama daha gelmedi.
Now for Ruff's main attack, he shoots two parallel projectiles that when it hits a wall it bounces.
Herhalde. Güncelleme geldi mi lan? Ben güncelleyeyim Brawl Stars'ı.
So it's kinda like Rico's, but a bit different because it's two at the same time, so you can have like interesting results.
Ben de oynuyorum da. Ve siz de söyleyin hangi karakter olduğunu.
Colonel Ruffs is a support brawler, so for his super, he brings down a supply drop from space that can damage enemies when it lands and brings power up for your team.
And for the Star Force season skins, we have Terry one, you can see the name there, and Ronin.
Oo, Ronnie Ro. Daha demin kostüm, bir dakika. O nasıldı lan?
That can damage enemies when it lands and brings power up for your team.
Ben başka kostümler geldiğini bilmiyordum arkadaş.
And for the Star Force season skins, we have Terry one, you can see the name there, and Ronin Ruffs.
İşte Star Savaş'ta sezon kostümü. Sorry. Ronnie Ro.
Also coming in the update, we have new Lunar New Year skins, and they're space-themed.
They are Space Ox Bull, Navigator Colette, and Dark Lord Spike.
Oo, Süper bu. Oo, çok bu. Çok karakter var.
Keep an eye out, because twenty nineteen's Lunar New Year skins are available for the last time.
And we are also getting a new Star Point skin, which is Dark Side Carl.
Also coming on Valentine's Day, we have a skin called Smooth Moon.
Abi. Çok güzel karakterler geliyor lan.
The Championship Challenge is back. The first one is coming to you in February.
Şampiyonluk mücadelesi geri döndü. İlk Şubat'ta geliyor.
And if you
Pass this first stage, you can continue playing the championship through the game.
Online mücadele ilk aşamaya geçerseniz devam edebilirsiniz.
And we are also getting eight new gadgets.
sekiz yeni aksesuar da geliyor.
We'll be releasing two gadgets per week, and you'll be able to vote on which ones come first on our social media channels.
Her hafta oy verebilirsiniz.
And six animated pins.
And Lunar New Year pins.
Yine ay yıldızlı.
That's our first update of twenty twenty-one.
Hmm.
Be sure to subscribe to catch all the news coming.
And we see each other again in March or sooner.
Abi ben abone mi olsam lan? Abone olayım bakalım.
Or in March.
Sadece sırf şey için.
Mister P, Poco, Frank, Jean, Nani, Tara, Tick. Okay. We are also getting eight new gadgets for Mister P, Poco, Frank, Nani, Tara, Tick.
Yok, abone olmayacağım. Abonelikten çık.
Oh, I forgot <laughs> one.
İptal.
I was so close.
All right, here we go.
Abi.
Aren't you missing something, Ryan?
Aw.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar izledik ve yeni kostümler de gelecekmiş. Tek ben bu kostümü gösterdim size. Yani başka kostüm bulamadım. Tek bunu biliyorum. Abi bir sürü kostüm gelecekmiş lan. Var ya, müthiş olacak herhalde. Yeni yani yeni Brawl Stars bence efsane olacak. Video bir dahaki videomuz görüşmek üzere. Abone olup zil işareti basmayı unutmayın. Bu sayede ilk oyun teorimi ve oyun oyun oynayışımı siz de göreceksiniz. Ve eğer videomu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.